İsimsizleri de var ha.
Ne? Ramazan Bey, selamünaleyküm. İstanbul Müftü Yardımcısı ben. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Siz de bir Ramazan gününde doğmuşsunuz herhalde.
Biz hepimiz
Hayır sahibi kardeşlerimizin size bir hediyesi Diyanet Vakfı adına. Ee, biz de o emaneti sizlere ulaştırıyoruz.
Yanımız da güzel ha.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ailenizle e, mutlu bir şekilde harcamanızı İnşallah hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
الحمد لله رب العالمين.
Buyurun.
شهر الفضيل.
Eyvallah.
Tamam hocam.
Eyvallah. Bunlar bu ablamız var herhalde. Ablacığım size de hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Allah tamamını erdirsin.
Ömrünüz bereketli olsun inşallah.
Allah verenlerin edenlerin kesesi,
Evet, hayır sahiplerine emaneti, biz emanetçiyiz. Vatandaşımızın zekatını, sadakasını.
sizin de ayağınıza sağlık. Hayır sahiplerinin de kesesine bereket olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Peki.
Nice Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Görünüyor, tamam mı?
He. Meryem. Gel kızım. Hanife ablanın kimliğini verdim sana.
Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Biz emanetçiyiz. Vatan... Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Ha, onu görüyor seni diye.
Be bereketli olsun inşallah.
Ha.
Eyvallah.
Görünüm ne var yani? Adam kesmedik, adam öldürmedik.
Yavuz ben İstanbul Müftü Yardımcısı. Bizim malumunuz hayır sahibi kardeşlerimiz var. Onların emanetini size ulaştırmak üzere geldik. İnşallah iyi günlerde kullanın. Allah'a emanet olun. Hadi sağ olun, var olun efendim. Kardeşlerimizin Diyanet Vakfı adına geliyoruz. İstanbul Müftülüğü adına.
İyi hamdolsun, sen iyisin.
Hayır sahibi kardeşlerimizin emanetini size ulaştırmak üzere geldik. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bereketli olsun diyoruz, afiyet olsun diyoruz. Allah sağlık, afiyet versin efendim. Eyvallah, çok sağ olun, var olun. Gönülden gönüle inan, inanç kardeşimiz olduğu için, mümin kardeşimiz olduğu için onların böyle bir nebze olsun sizlere yardımını ulaştırmaktan mutluluk duyuyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Ömrünüz bereketli olsun inşallah. Ailen huzur bulsun. Eyvallah efendim. Size ulaştırıyoruz. Diyanet Vakfı adına. Hem de hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Bir nebze olsun inşallah işinize yarar diyoruz. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Hadi sağ olun. Olursa aynı bu şekilde İstanbul'umuzun her köşesinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaşmaya çalışıyor. Kısmet olursa beş bin beş yüz aileye inşallah e, gıda kartı e, vermeyi planlıyoruz. İsimler tespit edildi. Müftülüklerimiz çalışıyor. Birebir evleri ziyaret edilerek ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıracak. E, iki bin aileye hijyen paketi. Bu isimler belirleniyor daha önceden. E, hem müftülüklerimiz hem sosyal yardımlaşma kaymakamlığımızın sosyal yardımlaşma vakıfları ve bizim arkadaşlar araştırarak e, bize ulaşan emanetleri hak eden yere, e, yani sahibine ulaşmasını arzuluyoruz. O yüzden titiz bir çalışma yapılıyor. İnşallah iki bin aileye hijyen paketi ulaştıracağız. İsimler tespit edildi. Kısmet sahibi, kısmet olursa yüz çocuğumuzu Ramazan'da inşallah ihtiyaç sahibi giydireceğiz. Çikolata almayı planlıyoruz. yüz elli yetimle iftar yapacağız. Ee, yine aynı şekilde önümüzdeki pazartesi üç yüz Suriyeli yetimle bu sefer inşallah iftar yapacağız. Kısmet olursa.
beş bin aileye nakit yardımı yapmayı planlıyoruz. İnşallah hayır sahibi kardeşlerimize zekatlarını ulaştırdılar, sadakalarını ulaştırdılar. Biz bu sadakaları, zekatları beş bin aileye kısmet olursa ulaştıracağız. Yine aynı şekilde Kosova'da bin kişilik bir iftarımız var. Bulgaristan'da bin kişilik bir iftarımız var. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Hayır sahiplerinden kaynağını temin ettik. Ayın yirmi bir yirmi ikisi gibi Kosova ve Bulgaristan ziyaretimiz olacak. Malumunuz Ukrayna'dan gelen Müslümanlar var. Bunların hiç kimse farkında değil. E, şu anda e, tespit ettiğimize göre Kırklareli'nde e, üç yüz kişilik bir grup kalıyor. Orada bizim K Y K yurdunda elli kişilik ihtiyaç sahibi e, yetim ve Müslüman olan, hakikaten Müslüman olan kardeşlerimize e, yarın kısmet olursa kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz ve onların ihtiyaçlarını karşılamaya gayret edeceğiz. E, bu arada İstanbul genelinde büyük bir çalışmamız oldu. E, kırk tır yaklaşık otuz beş bin aileye Suriye'de ulaştık elhamdülillah. Bu da bizim için büyük bir başarıydı. Buradaki hayır sahiplerimiz Allah razı olsun dokuz bin çift ayakkabımızı o çocuklarımıza o soğukta ulaştırdık. Bunun da e, mutluluğunu sizlerle paylaşmak isterim. Suriye'de e, yetim okullarımız var bizim. Şu anda sayımız yirmi dört oldu. İstanbul çapındaki müftülüklerimiz ve İstanbul Müftülüğü olarak, Diyanet Vakfı şubeleri olarak e, bin sekiz yüz çocuğumuza her ay katkı yapıyoruz. Ee, annesine katkı yapıyoruz. Ee, okul masrafları, öğretmen masrafları, yiyeceğini, içeceğini karşılıyoruz. Yani İstanbul'daki hayır sahibi kardeşlerimiz her ay bin sekiz yüz yavrumuza, yetim yavrumuza orada ayağında ulaşıyoruz. Kendimize zaman zaman oraları e, ziyaret ederek denetlemelerde bulunuyoruz. İstanbul şubemiz e, her ay iki yüz e, yetime burs veriyor. Yine hayır sahiplerinden elde ettiğimiz kaynakla şu anda bu e, Ramazan için değil, her zaman devam eden e, yetim projemiz bu şekilde devam ediyor. Ve üç yıldır da doksan çocuğumuza lisans ve yüksek lisans yapan öğrencimize İstanbul Müftülüğü olarak destek vermeye, burs vermeye gayret ediyoruz.